Küçük Tilki, Nane ve Yağmurun Ninnisi. Bir varmış, bir yokmuş. Ormanın derinliklerinde küçük, tüylü bir tilkicik yaşarmış. Adı Nane'ymiş. Nane çok küçücükmüş. Tüyleri yumuşak, gözleri merakla parıldarmış. O gün gökyüzü hafifçe bulutlanmış ve nazik bir yağmur başlamış. Pıt pıt, pıt pıt. Yağmur damlaları yapraklara, çiçeklere, toprağa pıt pıt diye vururken Nane'nin minik patileri sık sık durup dinleniyormuş. Çok yorgunmuş, çok uykusu varmış. Nane içinden mırıldanmış, "Eve gitmeliyim, yuvama gitmeliyim, uyumak istiyorum." Tatlı uyku, sakin uyku, hadi uyu, hadi uyu. Nane yavaşça yürümeye başlamış. Her adımı nazikçe, sessizce. Her adımında kendi kendine söylemiş. Rahat ol, sakin ol, gözlerini kapatmaya hazırla. Hadi uyu, hadi uyu. Yağmurun pıt pıtı bir ninni gibiymiş. Pıt pıt, pıt pıt. Her damla sanki uyu, uyu diyormuş. Nane biraz ürkmüş gibi olmuş ama sonra derin bir nefes almış. Bir, iki, üç. Nefes, nefes, daha sakin, daha hafif. Hadi uyu, hadi uyu. Yolun kenarında büyük bir mantar görmüş. Mantarın şapkası geniş ve su damlalarını topluyormuş. Mantarın altına sığınmış küçük bir solucan. "Merhaba küçük tilki," demiş yumuşak bir sesle. "Nereye böyle yağmurda?" "Nane, evimde uyumak için gidiyorum," demiş. Uyumak, tatlı uyku, mışıl mışıl uyku. Solucan başını sallamış. "Gel benim yanımda biraz dinlen. Mantarın altı sıcak ve güvenli." Nane mantarın altında bir süre durmuş. Kanatları yok ama tüyleri hafifçe ıslanmış. "Hadi uyu, hadi uyu," demiş kendi kendine. "Hadi uyu, hadi uyu." Mantarın altından çıkınca küçük bir su birikintisinin kenarında bir salyangoz durmuş. Salyangozun kabuğu parlak, yürüyüşü yavaşmış. Salyangoz, "Merhaba Nane, ben de eve gidiyorum," demiş. "Kabuğumun kenarına gelip dinlenebilirsin. Kabuk sıcak ve güvenli." Nane salyangozun yanına kurulmuş. Yağmur damlaları salyangozun kabuğunda inci gibi parlıyormuş. Pıt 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 demiş yağmur. Nane mırıldanmış. "Tatlı uyku gelince gözlerimi kapatacağım. Hadi uyu, hadi uyu." Biraz daha ilerleyince yumuşacık bir yosun tepeciği görmüş. Yosun o kadar yumuşakmış ki Nane oraya oturup patilerini uzatmış. "Yosun, gel küçük tilki, benim üstümde dinlen. Yosunum sıcak, yumuşak ve güvenli," demiş. Nane gözlerini kırpmış, rahat olmak güzel.
Yavaşça nefes almış. Bir, iki, üç, dört. Nefesler derin, yavaş, sakinleşiyor. Hadi uyu, hadi uyu. Tekrar, tekrar. Ormandan hafif bir rüzgar geçmiş, rüzgar yaprakların arasından sessiz bir şarkı mırıldanmış. Şşş, şşş, rahat ol küçük dost, şşş, uyu. Rüzgar bir ninni gibiymiş. Nane rüzgarın sesini dinlerken daha da sakinleşmiş. Patileriyle toprakta küçük bir iz bırakmış ve evime ne kadar kaldı acaba diye düşünmüş. Rüzgar fısıldamış. Yakın, biraz daha yavaşça yürü, biraz daha sakin. Hadi uyu, hadi uyu. Yol üzerindeki bir gölette küçük bir kurbağa oturuyormuş. Kurbağa kroak, kroak diye yumuşak bir ses çıkararak selamlamış Nane'yi. Geceleri su sessizliği çok huzur verir demiş kurbağa. Biraz otur, suyun sesi ninni olur. Nane gölet kenarında çömelmiş, suyun yüzeyindeki pıt pıt sesler ona bir battaniye gibi sarılmış. Pıt pıt, pıt pıt. Ninni, ninni demiş su. Nane kendi kendine tekrarlamış. Tatlı uyku, sakin uyku. Hadi uyu, hadi uyu. Ormandan geçen bir sincapın kuyruğu yumuşak bir rüzgar gibi geçmiş ve naneye hafifçe dokunmuş. Sincap neşeli bir sesle "Merhaba, ben de yuva yolundayım." demiş. Kuyruğumu sarıp sarmalayacağım yuvarlak bir dal buldum. Gel birlikte yürüyelim. Nane sincapla bir parça yürümüş, sincap minik patilerle toprağı iterek yumuşak bir yol yapmış. İki dost birlikte yavaşça ilerlerken Nane tekrar mırıldanmış. Gözlerimi kapatıyorum, nefesimi sayıyorum. Bir, iki, üç. Hadi uyu, hadi uyu. Gecenin ilerleyen saatlerinde ateş böcekleri ortaya çıkmış. Küçük sarı ışıklar ormanın içinden parıl parıl sanki yıldız düşmüş gibi yol gösteriyormuş. Ateş böcekleri etrafta dans ederken Nane onlara bakıp düşünmüş. Işıklar beni eve götürecek, ışıklar beni uykuya götürecek. Ateş böcekleri hafifçe titreyip, izle bizi, izledikçe sakinleş demişler. Nane ışıkları takip etmiş, her ışık adımıyla daha da dinginleşmiş. Hadi uyu, hadi uyu. Yolun bir köşesinde yaşlı bir baykuş durmuş, tüyleri gece mavisine benzeyen bir huzurla örtülmüş. Baykuş bir hu demiş ama sesi öyle yumuşakmış ki Nane kalbinde bir sıcaklık hissetmiş. Baykuş demiş ki, gecenin sesi dinledikçe rüyalara yaklaşırsın. Ay ışığı yolunu aydınlatıyor. Gözlerini kapat ve dinle. Nane başını göğe kaldırıp ayın nazik ışığını görmüş, ışık patilerini okşamış gibiymiş.
"Ay beni izliyor, uyumam için el sallıyor," diye mırıldanmış Nane. "Hadi uyu, hadi uyu." Bir süre sonra Nane bir tepenin eteklerine varmış. Orada büyük bir çalı aralığında küçük bir tilki yuvası görünmüş. Evinin ağzında annesi bekliyormuş, annesinin tüyleri hafifçe nemlenmiş ama yüzü sevgiyle doluymuş. Annesi Nane'yi görünce koşup gelmiş, onu sarıp sarmalamış. "Hoş geldin yavrum," demiş annesi. "Gel içeri, yuvamız sıcacık. Gözlerini kapa, tatlı uyku seni bekliyor." Nane annesinin sesiyle daha da rahatlamış. "Evet anne, çok yorgunum, uyumak istiyorum," demiş. Annesi yuva girişini sabun köpüğü gibi hafifçe aralamış, içeride saman, kurutulmuş otlar ve biriken kabarcıklar gibi yumuşak tüyler varmış. Nane minik yatağına kıvrılmış. Annesinin kuyruğu onu nazikçe örtmüş, "Sıcak ol, güvenli ol," demiş annesi. Nane yavaş yavaş nefes saymaya başlamış. Bir, iki, üç, dört. Her nefeste daha da sakinleşmiş. Hadi uyu, hadi uyu. Kopan değil ama yuva içindeki sessizlik kocaman bir kucaklama gibiymiş. Dışarıdaki yağmur şimdilerde uzakta bir melodiye dönüşmüş. Pıt ıt pıt pıt ama içerideki her ses ninniye dönmüş. Yaprakların hışırtısı, uzaktan bir kurbağanın tek tıkırtısı, ateş böceklerinin minik pırıltıları hepsi bir uyku şarkısı oluşturmuş. Nane tüm bu sesleri dinleyerek mırıldanmış. Tatlı uyku, sakin uyku, mışıl mışıl uyku. Hadi uyu, hadi uyu. Tekrar, tekrar. Annesi başını Nane'nin tüylerine yaslamış ve fısıldamış. Gözlerini kapat küçük Nane, rüyalara doğru süzül. Güvendesin, sevgiyle sarılısın. Her damla yağmur bir ninni, her yaprak bir battaniye, her dost bir bekçi. Nane annesinin fısıldadığı kelimeleri birer yastık gibi kulağına koymuş, güvende, sıcak, sakin. Hadi uyu, hadi uyu. Nane göz kapaklarını ağırlaştırmış. Önce bir göz, sonra diğer göz. Gözleri tam kapanmadan önce bir kez daha dışarı bakmış. Mantarın altındaki solucan, salyangozun kabuğu, yosun tepeciği, kurbağa, sincap, ateş böcekleri ve baykuş hepsi küçük birer yıldız gibi gülümsemiş. Hepsi ona "Uyu, küçük tilki" demiş. Hadi uyu, hadi uyu. Tekrar, tekrar. Son nefesleri derin ve düzenli olmuş. Kalbi yavaşlamış, minik patiler artık rahat. Uyku yavaşça, yumuşakça omuzlarına inmiş. Tatlı, sakin bir battaniye gibi. Rüyalarda yağmur damlaları papatya taneleri olmuş, yosun üzerinde yürümüş, ateş böcekleriyle dans etmiş, baykuşun şarkısını dinlemiş. Her rüya sevgi dolu, her rüya güvenliymiş. Tatlı rüya, tatlı uyku.
Masalın sonunda küçük tilki Nane, annesinin kuyruğunun altında, yumuşacık yuvasında derin, tatlı ve huzurlu bir uykuya dalmış. Mışıl mışıl, mışıl mışıl. Göz kapakları kapalı, nefesler düzenli. Dışarıdaki yağmur artık uzak bir ninni, rüzgar bir melodi, orman bir kucaklayış. Hepsi bir araya gelip söylemiş, mutlu ve huzurlu bir uyku. Nane mışıl mışıl uyurken annesi sessizce beklemiş, minik tilkicik güven içinde dinlenmiş. Ve böylece ormandaki bütün dostlar yağmurun ardından gelen temiz havayla birlikte Nane'nin yanında bir ninni mırıldamış. Tatlı uyku, sakin uyku, mışıl mışıl uyku. Uykun tatlı olsun küçük Nane, mutlu ve huzurlu bir uyku. Hadi uyu, hadi uyu.